Buradaki gölgeler de sarı. Hmm.
Bak bunlar antik taş.
Video mu çekiyor?
Aha.
YouTube'a yüklersin.
Aa.
Değil mi?
Olur. Durdurdum.
Arkadaşlar yapalım mı?
Çağan tut bakayım.
Çağırın arkadaşlar diye yapalım.
Tamam, biraz sonra şimdi ben size bir giriş yaptırdım. Şimdi diyeceklerinizi söylerim, siz de dersiniz. Şimdi suyumuzu içelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Teos Antik Kenti'ni gezeceğiz.
Aa evet. Öğretmenimizle bir gün Teos Antik Kenti'ne gidecektik. Burası.
Evet. Teos Antik Kenti burası.
Evet ama gidememiştik. Ben hasta olmuştum.
Bir fırsat olmamıştı bir türlü.
Nehir gitmişti herhalde, değil mi?
Yok, nehir de gitmemişti ya.
Yok. Bak çarpışacağım. Ama ben dişçi gezisine gittim çantası.
Evet.
Aa, Çağansız mı?
Hı hı.
Evet.
Şimdi.
Ama dişçi gezisinde bir küçük bir şey.
Gerçekten.
Diş önce, diş önce aldım böyle aç.
Bina.
Hadi ya.
Eve gidince gösteririz.
Yok ya, kaybettim onu artık. Kaybettim. E, baba. Şu kaybettim.
İşte aşırı soğuk.
Evet. İlk çok su doldurmuşlar.
Hadi ya.
Ve çok yerden.
Biraz zaten.
Şimdi şu ta şu taraftan.
Hop yapacağım, hop hop.
Aa, taşların olduğu yerden gideceğiz. Orası nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bak oklar da burayı gösteriyor zaten.
Oh.
Şimdi bir dakika. Şimdi siz anlatacaksınız. Merhaba arkadaşlar diye bir dakika.
Tamam.
Başla deyince ben.
Ne diyeceğimizi söylersin.
Taşın üstü. Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Teos Antik Kenti'ni gezeceğiz. Birlikte çok güzel vakit geçireceğiz. Taşın üstüne çıkın.
Tamam.
Bu mu?
Evet.
Bu bu en büyük bu.
Çağan Nehir sen de yanına git.
Ben şuraya git. Yok yok bu çok.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Teos Antik İçini yani evet.
Bugün teknik kentini gezeceğiz. Çok eğlenceli olacak.
Bir de hep beraber.
Hep beraber. Aferin.
Ama eğleneceğimiz yerler. Buralarla gelin ama sakın sıkı bisiklet falan binmeyin. Çünkü çok taşlık oluyor.
Aa, o gitti bile.
Girişte görüyoruz. Şu anda da burası koşuş yürüyüş olur.
Koşmak için çok iyi bir yer değil.
Evet ama yine de yürüyüş için iyi. Ay, ah, şapkam işte.
Bilmem.
Gelecek o tarafta Sizi bekliyorum. Yes, tamam. Tamam, dur baba gelsin. Dur baba şuraya bir gelsin. Şu taraftan mı? Dümdüz mü?
Şuradan topraktan gideceğiz. Bak antik tiyatro orada.
Antik tiyatro.
Hı hı.
Tamam.
Hadi çöp
Amma rüzgar.
Hadi başla.
kutusu var ama uzakta da geçmişlerde daha çok şey oldu.
Bak.
Yani biz bebekken da buraya hatırlıyorum şu ağaca. Yani arkadaşlar ama nerede şey burada yürüyecek bir sürü yerler var.
Oğlum.
Sıkıntı falan da bilinmez ama.
Diye koşmak çok eğlenceli.
İyi.
Niye sen de babaya o kamerayı ver. Gel benimle koş.
Nehir burayı tanıtıyor.
Şimdi arkadaşlar burada dikenler var. Biz de buraya ilk defa geldik. Ama görecek daha çok şey var. Harita vardı şurada bizim başlangıç yerde.
Hadi artık bir yıl geçti ya.
Dere kalmış.
Oğlum ne çabuk vardın.
Hala da bir sürü yer.
Antik tiyatro mu?
Kardeşini de tanıt. Değil, daha gelmedik.
Hadi bay bay.
Ha, o gitti bile.
Arkadaşlar şu anda şu an görenler yok ama ben görüyorum. O da şimdi çıkartayım ben kızımı çıkartayım mı?
Yutmuş de.
O ileride.
Arkadaşlar böyle çok gezilecek yerler var.
Herhalde burada horoz var.
Az önce duydu, duyduysanız horoz
Bak bu ceviz ağacı. Oo, cevizler de olmuş.
Baba burada horoz öttü ya.
öttü. Evet, horoz öttü arkadaşlar.
Antik horoz mu acaba?
Evet, horoz ötmüş olabilir.
Aha bak bir bahçe var.
Zaten şu anda bir alanı görüyorum
Hadi bay bay.
Oğlum sonra yorulacaksın.
orada ağaçların arasından görebiliyorum. O da muhtemelen havuz, yani havuz demişim ya. Hmm, muhtemelen şey olmalı horoz.
Köy var.
Duyduysanız gelmiş. Sabah oluyor. Bak o zamanlar şey oluyor.
Gelecek oturaklarda sizi bekliyorum. Orada gelecek oturak var mı acaba?
Arkadaşlar burada yorulduysanız olabilecek oturaklar var.
Hadi gelecek oturak.
Ama sırtınızı yaslayacak. Yok lütfen gezden gidiyorsanız şapkalarınızı gözlüklerinizi takın. Hmm, bu arada
Senin şapkan rahat mı böyle?
bu videoyu YouTube'a yükleyeceğiz. Her zaman kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. yüz milyon aboneye ulaşmamız için lütfen bize yardım edin.
Bir milyon mu? Bizim daha bir tane bile abonemiz yok.
Ama arkadaşlar abone tuşu aşağıda olsun.
Tamam o zaman gerçek. Bugün itibariyle gerçek kanalımızı kuruyoruz.
Abone, abone tuşu aşağıda.
Aa, biri gelmiş mola bile vermiş.
Her zaman böyle çok güzel yerler
Ben mola verdim burada.
Hadi bay bay.
Anne babanızla görebileceğiniz çok güzel gezecek
Oğlum dur.
Aa, burada büyük bir yokuş var, koşayım mı?
yerler var. Böyle yürüyüş yapılabilir.
O, yani ayağın takılmasın, dikkat et. Koş ama.
Burada bir gün biz okul gezisinde gelmek istemiştik. Kardeşim hasta olmuştu. Burada sıkışacak gibi değil ama
Dur dur Çağan, bekle. Koşma, geri de koşma. Bekle oğlum, bekle, korkma.
arkadaşlar şurada bir köpek.
Uysal köpekler.
Aa, canım.
O köpeği taş sandım.
Yok sen balsanım.
O köpekleri taş sandım ya.
Ana bunlar yavru mu?
Evet, ben senin arkanda duruyorum.
Tamam.
Ya ne korkulacak.
Dur dur Nehir. Yine de ben geçeyim önce. Kuçu kuçu.
Başla.
Benim ayağım.
Bakın şimdi burası sahneymiş.
Burası neresi?
Evet arkadaşlar, burası harika
Burası soyunma odası.
Ouch.
genel olarak görünecek.
Ouch, ouch, ouch. Ayağıma diken battı.
Arkadaşlar.
Ouch.
Bakın çocuklar, burası sahneymiş.
Niye mi gitti?
Evet.
Böyle. Aa, burası neresi ya? Şuralar.
Oralar işte birinci sınıf şeylerin oturduğu yerler.
Baba, şöyle.
Vatandaşların. Baksana merdivenler ne kadar dik. Buradan çıkıyorlarmış.
Yuh. Böyle mi?
Evet.
Yuh, anladık. Ve gitgide küçülüyor bak. Şu çok küçük.
Evet, ayakları ufacıkmış demek ki o zaman ya.
Ama çıkılıyor. Çıkılıyor ama çok
Dur bir de ben çıkayım.
aşırı.
Arkadaşlar, şimdi beni göremiyor olabilirsiniz.
Antik tiyatro nerede diye bulamam. Sonra bu ne?
Ama karşıda muhtemelen
Evet.
Bilmiyorum. Bak
İşte burası.
görüyorsunuz.
şurası neresi?
Şurada bir yer var görüyorsanız.
Şurası neresi?
Oğlum o tapınak. Bu tiyatro bak.
Şöyle karanlık
Bak burada da anlatıyor.
bir yer görüyorum ben.
Tapınak.
Baba, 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 şu karanlık yere bakalım.
Oraya gideceğiz şimdi.
Eskiden burası tiyatro muydu?
Baba, evet arkadaşlar.
Evet, tiyatroymuş bak.
Şimdi buraya gideceğiz. Çok heyecanlı ve çok güzel bir gün olacak.
Güney limana doğru yönlendirilmiş olan antik tiyatro Akropolis'in güneyindeki tepenin yamacına coğrafyaya uygun olarak inşa edilmiştir.
Yok yok, benim için burası ıı, gelecek
Su ya.
Dur.
oturak olmaz.
Bol bol su içmem gerek.
Burası benim için gelecek oturak değil.
Aa, karıncalar mı?
Evet, karıncalar kalsın.
Baba çantayı koyma.
Oo, ama çok karınca var. Videoyu kapattın mı?
Şiddetli bir rüzgar. Bizi kendimizden aldı.
Aks.
Buraya tek başına gitmiyoruz. Kaç tane Bir kere. Yok yok sadece tek. Yürüyelim de ya buradan yürüyerek. Şurada yürüyelim.
Baba video kamerasını ver.
Düştüm.
O şapkam uçuyor bana. Gözümde. Aa, şapkam uçuyor. Baba benim şapkam uçuyor.
Dur onu bir düzelt.
Bir yerine sana dersen karışmam. Baba.
Kızım.
Kulağına
İyi ki şapkalarımızı, güneş gözlüklerimizi takmışız.
Baba kulağına bir söz söyleyeceğim.
Çişim mi geldi?
Hayır. Hayır. Şimdi de kafam.
Aa, şey mi? Baba o ışık böceği.
İşte buralarda koridorlar.
Sabah ışık böceği olmuyor. Ben de buraya baktım, çıkış yok. Baba baba.
Aha.
Şurası manzara gözüküyor. Bayağı gelecek ya.
Baba baba. Antik ağaca ne zaman varacağız?
Az kaldı.
Antik ağacın orada bir dinlenme yeri varsa
Biz daha kaçtayız?
Var.
dinlenirim.
Biz şimdi üçe geldik.
Neresi?
Bu işte üçtü.
Antik ağaç.
Antik ağaç beş miydi neydi galiba?
Dur.
Bir dakika öğreneceğim.
Gidi dönerken bakarız antik ağaca.
Uaa, biri kaka yapmış.
Kim köpek?
Köpek.
Uy, yılan.
Herhalde biri üstüne basmış. Çünkü düz.
<laughs> Ya da cavuk yapmış.
Yok yok, bence üstüne biri basmış.
Buradan
Asla olmaz burada.
Düşüyordum az önce. Buradan gidebilir miyiz? Yasak mı?
Yok. Orası yasak. Zaten orası şuraya çıkıyor.
Evet.
Yan tarafa.
Şurası.
Hı hı.
Aşırı dikmiş ya. Ama
Buradan tiyatro seyretmek güzel olurdu.
ha, yasak yere girdiler.
Şuradan geçeceğiz oraya.
Hayır, iner misin artık? Hayır. Tamam yasak ama iner misin?
Bir şey yok, kapalı yani. Kalenin içi var.
Baba ben korkuyorum. Asla çöker malzeme.
Değil, çökmez.
Yok, hiçbir şey olmaz.
Hadi in artık.
İşte bak burası tiyatroymuş, buraya oturuyorlarmış.
Ya böyle gösteri veriyorlarmış.
Evet. Sadece tiyatro olmuyormuş burada, bazen de toplantılar oluyormuş. Şehir için ne yapacaklarını konuşuyorlarmış.
Ay ben burada sıcakta oturamam.
Aşırı sıcak.
Popom yandı.
Hadi inelim.
Bence
Sen şurada var.
Evet gördüm.
Şurada.
Sen de koş istiyorsan. <laughs> Yoruldun mu?
Babası oradan da. Bakın. Ben de hepsi biliyorum değil mi?
Antik ağaç bu mu?
Şu.
Şu mu?
Evet.
Şu bak ben ben kafa beraber ikimiz
Yürüyoruz işte biz beraber.
yürüyelim. Boş ver, koşma moşma yok. Çünkü bugün daha fazla koşabilmiyor.
Gelecek durak da burasıydı.
Oh.
Zaten burası, burası yürüyüş alanı gibi.
Nerelere Heh, orada bir mola.
Ne mu yapıyor bunu?
Şimdi koşmaya başlar bir
Ah, mola verecek yeri buldu.
Burada şurası daha iyi.
Şimdi koşmaya bak. Evet şimdi koşacak kesin.
Şimdi Dionysos Tapınağı'na gidiyoruz. Oradan meclis binasına. Yok.
Ben biraz şey deneyeceğim. Ne yapıyorsun?
Tamam, hazır mısın?
Dur dur, ara değilim. <laughs> Hadi mi?
Tamam, çektim. Can, seni de tek mi çekeyim?
Hı hı.
Hazır mısın? Çek dediğinde çekeceğim.
Hazırım.
Oğlum bu ne, poponu çektik. Dön önünü. Önünü dön. Ya. Ya bu ne?
Klima.
Bakayım.
Bak burada çiş. Burada içinde çiş var bunun.
Baba ben da takviye.
Oh fırlıyorum buraya.
Sana yapmadık mı takviye?
Evet yapmadık. Az önce nefret
Amma güzel ağaç ya. Üstü zeytin dolu.
Ama burada yok. Ha, okey.
Çağan, bu ağaç en az beş yüz yaşında vardır. Belki bin. Şunun gövdesine bak. Kaç insan.
Belki de beş bin.
beş bin değildir ama bin vardır ya. Bu nasıl bir şey ya?
Beş bin vardı, beş bin.
Ha, bu mu? Bunu mu istiyorsun?
Hayır, çubuk bırakar.
Bitti ya.
Anne hiç kusmuyor, anne de yiyor.
Anne de anne yemiyor, bakıyor bize.
Evet, anne ama anne diyor, bize bakıyor.
Burada bir su var.
Çocuklar şimdi güneşte çok oyalanmayalım.
Baba, baba bak lezzetli yemekler.
Hayır.
<laughs> Evet burada.
Keçi kakası.
Evet burada lezzetli yemekler var. Biz yemek bazen gelip bazen annem bizi buraya getiriyor sabahları.
Bir de minnacıkları.
Sabah yürüyüşe mi getiriyor anne siz buraya?
Hı hı.
Evet, bir de biz bunları yiyoruz.
Evet. Bak <laughs> mesela şuradakiler bitmişler. Onun üstünde bir tane kaka vardı, ben yemiştim.
Evet,
Yok yok. Güzel.
bunları biz yemeyi çok severiz, değil mi? Ama biz baba...
Bana bakın. Tamam. Öf, çok kremalı bir fotoğraf oldu.
Hmm, yani.